Flora, vejetasyon ve formasyon kavramları. Flora, belirli bir ülke, bölge veya yörede doğal olarak bulunan tüm bitki türlerini ifade eder. Florayı oluşturan bitki elementleri arasında karşılıklı floristik ilişki bulunma zorunluluğu yoktur. Örneğin, Türkiye florası, Avrupa florası, Altındere Vadisi Milli Parkı florası. Vejetasyon, belirli yaşam koşullarına uyum sağlamış ve benzer ekolojik gereksinimlere sahip bitki taksonlarının oluşturduğu bitki topluluklarıdır. Floradan farklı olarak vejetasyonda bitkilerin birlikte bulunması ekolojik benzerlik esasına dayanır. Örneğin çöl, step, maki, orman ve savan vejetasyonları. Formasyon, belirli bir fizyonomik özellik sergileyen, örneğin çayır veya orman, bitki gruplarının oluşturduğu büyük ölçekli bitki topluluklarıdır. Formasyonlar tek bir türden, aynı familyaya ait birkaç baskın türden veya çok sayıda türün karışımından meydana gelebilir. Türkiye'nin flora bölgeleri, Türkiye, Avrupa, Sibirya, Euro-Siberian, Akdeniz, Mediterranean ve İran-Turan, Irano-Turanian olmak üzere üç ana flora alanının kesişim noktasında yer almakta ve bu özelliği ile dünyanın önemli floristik merkezlerinden birini oluşturmaktadır. Ülkemizin floristik yapısındaki karmaşıklık, bu üç flora bölgesinin birleşim alanında bulunmasından, değişken topografyasından ve farklı iklim tiplerinin bir arada görülmesinden kaynaklanmaktadır. İ. Avrupa-Sibirya, Euro-Siberian Flora. Alanı Türkiye'nin kuzeyinde, Karadeniz kıyı şeridinde görülmektedir. Holarktik flora bölgesinin en geniş alanını oluşturan bu flora alanı, kuzeyde Arktik, batıda ve güneyde Akdeniz ve İran, Turan flora alanları ile sınırlanır. Türkiye'deki Avrupa-Sibirya flora alanı, Karadeniz, Euksin provensi ile temsil edilir ve doğuda Kafkasya'dan Kırım ve Dobruca'ya kadar uzanır. Bu bölge esas olarak geniş yapraklı ormanlarla kaplıdır. Yüksek kesimlerde ise iğne yapraklı konifer ve ormanlar hakimdir. İran'ın kuzeyindeki Hyrcanian provensi ile yakın ilişkili olup, Balkanlar ve Orta Avrupa ile de önemli floristik benzerlikler taşır. Avrupa-Sibirya flora alanı, Avrupa ile Kafkasya arasında bir bitki göç koridoru oluşturmakta ve bu nedenle Doğu Karadeniz'de doğal olarak yayılış gösteren on dört familyaya ait otuz iki çiçekli bitki taksonu tespit edilmiştir. Önemli türler Sicyos angulatus, Kuzey Amerika, Albizia julibrissin, Kuzey İran, Robinia pseudoacacia, Kuzey Amerika, Acer negundo, Çin, Ipomoea purpurea, Amerika, Lonicera japonica, Doğu Asya, Conyza canadensis, Güney Amerika, Erigeron annuus, Kuzey Amerika ve Kanada, Tagetes minuta, Güney Amerika. Kolşik sektörü. Ordu ili Melet Irmağı'nın doğusunda nem oranının artmasıyla Kafkas kökenli ve endemik türlerin sayısında artış görülür. Başlıca türler: Picea orientalis, Quercus pontica, Rhododendron ponticum, Rhododendron ungernii, Rhododendron smirnovii, Lilium S P P. Igabuncı, Akdeniz, Mediterranean Flora. Alanı doğu sınırı. Bursa'nın batısından başlar. Marmara Denizi kıyısından geçerek Batı ve Güney Anadolu kıyı kuşağında geniş yayılış gösterir. En güneyde Maraş-Gaziantep hattından geçerek Hatay'a ulaşır. Türkiye'deki Akdeniz alanı Doğu Akdeniz provensi içinde yer almakta olup üç ana sektöre ayrılır. Amanos Dağları sektörü. Çok sayıda endemik türün yanı sıra Kuzey Anadolu kökenli Taxus baccata, Fagus orientalis, Ilex aquifolium gibi türler bulunur. Toroslar sektörü. Abies cilicica, Cedrus libani, Pinus nigra, Subsp karamanica gibi iğne yapraklı ormanlar hakimdir. Endemizm oranı yüksektir. Ege sektörü. Düşük yükseltilerde Pistacia lentiscus, Olea europaea ve Pinus brutia makilik alanlar hakimdir. Dış, İran, Turan, İrano, Turanian. Flora alanı.
İç Anadolu ve Doğu Anadolu platolarında görülür. Çevresindeki sıra dağlar, Akdeniz ve Karadeniz'den gelen nemli hava kütlelerini engelleyerek bölgede yarı kurak iklim koşulları oluşturur. Akdeniz flora alanına göre yağış miktarı çok farklı olmasa da kışların şiddetli soğuk geçmesi ve yaz neminin düşük olmasıyla ayrılır. Floristik açıdan İran ve Orta Asya bozkırlarıyla benzerlik gösterir, step, dağ stepi ve yarı çöl karakterleri hakimdir. Türkiye'de bu flora alanı Gümüşhane, Bayburt yöresinden başlayarak Antitoroslara kadar uzanır ve yaklaşık otuz sekiz derecenin enleminde iki kola ayrılarak biri Amanos Dağları'na, diğeri Toroslara yönelir. Anadolu çaprazı.